Yani tabii yine de sen bilirsin ama biraz dinlenmiş olursun. Baş başa kalırsınız. Hem buradan uzaklaşmak da sana çok iyi gelir ha?
Hem ikiniz de birbirinize bir tatil borçlusunuz. Bak, dert buradaki işlerse merak etme, ben hepsini hallederim.
Hem Gümüş de çok hazırlandı. Bak benden duymuş olma ama hediyeni bile aldı ha.
Hı.
Arkadaşlar beni düşündüğünüz için ikinize de teşekkür ediyorum.
Ne demek şimdi bu? Kabul etti mi yani?
Hiç sanmıyorum.
Mehmetciğim bir şey soracağım.
Gümüş, lütfen. Eğer bu akşamla ilgiliyse hiçbir şey sormanı istemiyorum. Artık bu konuyu konuşmak bile istemiyorum. Kapandı.
Bu sefer kesin gideriz diye düşünmüştüm.
Öldüm öldüm dirildim bu gece.
Aynen.
Ay bizi nasıl korkuttunuz bir bilsen. Neyse her şey tatlıya bağlandı ya sonunda.
Hem de ne tatlı ha. <laughs> Düşünsenize, Tarık Efendi sittin sene çıkamayacak artık içeriden. <laughs>
Onun için üzüldüğümü söyleyemeyeceğim doğrusu.
Ben de.
Bakın çocuklar, evimde o adamın adını bir daha duymak istemiyorum. Şeytan görsün yüzünü.
Ee, artık bunun şerefine bir tek atalım mı efendim?
Vallahi çok güzel söyledin damat. Haber verin de Mehmetler de gelsin. Şöyle keyifli bir akşam yemeği yiyelim. Benim rakıyı da açın.
Oo.
Hatta sen bize balık yaptır gelin.
Tabii.
Vallahi bizde bir fire yok da. Ee, abimler akşam bu gece tatile gitmiyorlar mı?
Sırası mı şimdi? Yok tatil falan.
Aa öyle deme anne. İkisinin de çok ihtiyacı var. Aslına bakarsan bu evdeki herkesin biraz şu kasvetten uzaklaşması gerek ya.
Tam yeni kavuşmuşken türlü adetler çıkarıyorsun başıma.
Hmm.
Dedeciğim.
Hadi bakalım. İyi tatiller.
Anneciğim gider gitmez ararız.
Bu kadar ısrar ettin. Umarım geldiğinizde Mehmet'in morali düzelmiş, keyfi yerine gelmiş olur.
Sen şimdi al şu anahtarı,
Gel. İyi yolculuklar Gümüşçüğüm.
Canım, canım oğlum.
Kullanayım deme ha.
Her şeyini aldın değil mi? Oralar çok soğuktur. Sıkı sıkı giyin, değil mi? Ha?
Merak etme anne.
Hapishane gördü bu oğlan. Sen nelere endişe ediyorsun gelin?
Aman ne bileyim, annelik işte. Yakışıklı oğlum benim. Birlikte kutlayıp vermek istemiştim ama... kısmet değilmiş. Kalamış Marina da seni bekliyor.
Anne, tekne mi aldın?
Hı hı.
Anneciğim ne gerek vardı ya?
Oh, benim de doğum günüme az kaldı, hatırlatırım.
Ha, benim de yenge.
Alırız çocuğum, esirgediğimiz mi var?
Ama yani şimdi çok mahcup oldum.
Ay, şey
ya ben daha döndüğümüzde bir daha kutlarız diye hiçbir şey almadım.
Aa, Halacığım aşk olsun, ne demek istiyorsun ya?
aşk olsun.
Ee, bu güzel atmosferi bozmak istemem ama çok oyalandınız.
Hı hı.
Hadi bir an önce çıkın yola.
Sen niye kullanıyorsun ki çocuğum? Orhan bıraksaydı sizi.
Anne.
Tamam Şeref, biz karışmayalım çocukların işine. Bırak gitsinler öyle. Hadi yavrum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi yolculuklar.
Güle güle Gidin canım benim.
Abi bir mesaj çak bize gidince Mehmet abi. Bak hiç duyuyor mu ya? Duymuyor musun abi? Mesaj çak bize.
Keşke siz de bizimle gelseydiniz ya.
Yok ya. Bu sizin tatiliniz. Hem benim bir sürü işim var.
Vallahi ben isterdim ama Onur'un hiç niyeti yok baksana.
Gümüş hadi artık çıkalım.
Tamam canım, geliyorum ben.
Selametle gidin abi. Yolunuz açık olsun.
Sağ ol.
Baksana resmen benim zorumla gidiyor.
Evet ama senin neşen ona çok iyi gelecek. Gülümsesene biraz. Hadi gül.
Hmm. Lütfen siz de gelin. Tamam işte bak bu gece yalnız kalacağız. Ya Pınar iki gün. Hafta sonu. Lütfen.
Tamam canım. Çok üstüne gitme Gümüş, olur mu? Bak bu da geçecek.
Of Pınar.
Canım.
Bir dakika bir dakika.
Çok soğuk.
Abi yere gidemezsiniz.
Hadi,
Bunu unuttunuz. Canım hadi, görüşürüz.
hadi Çıkın.
Bay bay.
Dikkatli kullan Mehmet.
Su gibi gidin gelin inşallah.
Hadi, girelim mi? Hadi.
Efendim biz de yavaş yavaş kalkalım.
Siz bilirsiniz evladım.
Hiç rahatsız olmayın. Kayınço, Yarın görüşürüz.
İyi geceler dedeciğim.
Eyvallah.
Hmm. Berhudar ol kızım.
Neden gitmesine izin veriyorsun dede? Ha? Neden engel olmuyorsun ya?
Çünkü ablanın zamana ihtiyacı var evladım. Bu kadar derin bir yarayı ben bile iyileştiremem. Çok isterim. Keşke elimden bir şey gelse ama yapamam. O buranın evi olduğunu biliyor. Hazır olduğu zaman gelecektir.
Pınar, ben gideceğim. Artık eski evimde kalayım diyorum.
O evi yeniden açtığını söylememiştin bana.
Fırsat olmadı. Hem ben burada kalmaya devam ettikçe Defne duruma hiç alışamayacak ki.
İyi. Sen bilirsin. İyi geceler o zaman.
Sana da. Sabah Defne'yi kursa götürmeye gelirim, tamam?
Tamam.
Tatlı rüyalar.
Sağ ol.
Heh, iyi, gitmeden karşılaştık.
Sen de mi gidiyorsun?
Evet kuzen, kötü bir şey mi var yoksa?
İyice boşaldı bu ev. En azından seninle biraz laflarız diye düşünmüştüm. Eski günlerdeki gibi.
Aşkım, dikkatli kullan. Gidince de ara.
Tamam.
Kalıyor musun gerçekten?
Size iyi eğlenceler kızlar.
Canım, bay bay.
Ee, ne oldu? Anlat hemen.
Sabret biraz, elma çayı içerken anlatırım. Aynı kolej günlerindeki gibi.
Oo, elma çayı yeniden modaysa konu kesin erkeklerdir.
Maalesef, maalesef. Anlaşılamayan gizem küpü erkekler.